Selam <laughs> Aleyküm. Aleyküm Selam. Sen ne <laughs> diyorsun? Evet, Şimdi sabah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrak, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şey, Muammer'in oğlu Şimdi filan şu anda filmler de ama öyle bir olmaya da şey yapmışlar. O bir daha sözler olacak. Diyorum ki bu Heh. Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu ve evet. bunların yanında Ali Ağoğlu, Reza Zerbat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evleri darma yaptılar falan falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunu çıkar. Ben de, tamam ne, no, ben de ne olabilir o senin para var kasada. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde o videolarım da var. Tamam. Biz evet. de abimle konuş. Evet. Onda bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz bir yerde amca Evet. O da aynı şekilde gitarsın. Ben işten O da. ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya belirliğim geldi. Buralara şey yapmıştım ben de. Berat'ta tamam. da var. Onu şöyle vermişti. Ya şimdi yavru ipim, amcam da, tamam. ziyan işlerim de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. tamam. Burak abimle hemen, Burak de şey yap. Tamam. Tamam. Tamam, tamam. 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 Sümeyye yani çıkarıp, Sümeyye'ye bana nereye götüreceğimi mi soracaklar? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aramızda. Ben işte ne yapalım. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir hmm. Tamam. yere şey yap. Bir şey kadar saat 10'a kadar. Ben çünkü konuya gideceğim. Tamam. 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 Hadi. Tamam. Bir tamam. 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 Şimdi şeyler Hasan abiyle falan bir araya geldik abim Berat amcam beraber. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor para diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. Ee, öbürü de şey bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen sen de dursun projeler gelince oradan kullanırsın diye verelim diyoruz. Olabilir. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam, işte, onları şey yapın da. Tamam olacak. Neye geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yalnız. Tamam hocam. Tamam, Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Tamam, tamam Hadi. Bakalım. Hadi selam aleyküm. Allah'a Sana yer verdiğim görüntüler ver, tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, Sümeyye ne yaptı? Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk her falan. Her, tarafı, her, her iki Efendim? Her iki tarafı verdi Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttım peki, dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de dedi ama iki taraf derken onu seviyorsun değil mi? Neyse tamam. Başka tamam. lazım gelişim. Selamün aleyküm. Benim benim. Şimdi babacım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde şey yaptık. Ee, siz mi aradınız o ölçü filmini? Yok ben aramadım sen aradın. Siz mi aradınız? Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz yani Şöyle ki... Ee, bir... 30... 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Eee bu şeyi aklına geldi Berat'la. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip, o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de, de şehrizerden daire alabiliriz diyor. Sen nasıl olacaksın? Babacım. Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok. Bir ses karıştı da şimdi. Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Neyse. Nasıl şey yapıyorsanız yap. öyle mi yapalım? Tamam, yapın, yapın Ya tamamen sıfır mı kalsın mı olur ya bu senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le evet. şey yapsaydınız onu da oraya. Tamam onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardım. Yani şimdi bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç e, abi bakar mısın? Nereye baba? Tunç e. Ha? Tunç e diyorum, ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeyde. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz gibi halledin de ben şimdi tabii gelemiyorum. Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam mı? Biz hallediyoruz sen tam Tamam. Hadi. Tamam. Ee, ben bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. şeyleri o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken, nasıl diyeyim işte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir fay borcumuz vardı. Bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya şey konuşma, açık konuşma diyorum sen. Konuşayım mı? Konuşayım. Tamam. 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 Ee, tamam. tamam. sen yani e, şeyin e, vesaire nereli olursa olsun hiçbir şey üzerinde tutma yani. Yerine gönder. Yerine gönder. Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı? koruma ekibinden mi, yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyorum yani. Telefonla i̇şte Ama Başkan koruma ekibi yapıyor, kim daha ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama görüntüde bunu... takip ediyorlarmış. Evet, doğrudur <laughs> diyorlar günler. Şimdi işte İstanbul'da, bu emniyette bazı şeyler şu anda. Yes.